Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic üzerine konuşacağız. Grafiğe baktığımızda son yirmi dört saattir neredeyse üç sıfır yirmi üç değerlerine sabitlenmiş bir Luna Classic görüyoruz. Hacminden de otuz yedi milyona kadar gerileme görüyoruz. Önemli bir gerileme bu arkadaşlar. Çünkü yakım miktarı için hacim bizim için önemli arkadaşlar. bir virgül ikiden sıfır virgül ikiye düşen yakım oranının hacim düşüşüyle birlikte yakımların giderek yavaşladığını görüyoruz. E, kripto piyasası genel olarak tam negatif durumda sayılmaz, pozitif sayılmaz, nötr durumda ilerliyor. Luna Classic'te de hiç gördüğünüz gibi fazla oynaklık olmadan yirmi dört saatte yatay kanalda ilerlemekte. Yakım miktarlarına baktığımızda yirmi dört milyara kadar artmış durumda. Özellikle dün Binance'in yaptığı açıklamalardan sonra yakımlar giderek arttı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da dört tane büyük atlamalar var. Büyük denebilecek. Gördüğünüz gibi burada altı milyarlık neredeyse yakın, üç milyarlık neredeyse bir yakım, bir buçuk milyarlık neredeyse bir yakım geldi. Ve ardından da şu anda e, Binance'in yaptığı açıklamalarla birlikte yakım miktarı arttı arkadaşlar. Şöyle Binance'in yakımlarına bakacak olursak on bir milyarlık bir Binance yakımı vardı. Ancak bir nokta üç milyarlık, milyarlık neredeyse bir yakım daha açıkladı Binance dün. Ve şu anda zirvede Binance on iki buçuk milyarla neredeyse zirvede gözüküyor arkadaşlar. Binance'in yaptığı yakımlar neredeyse toplam yakımların yarısı kadar. Bu yüzden bizim için önemli bir yere sahip. E, tabii ki bu Binance de bunun farkında ve Luna Classic desteğini görüyor, gösteriyor diyebiliriz. E, tabii ki bu yakımlar beklenen seviyede mi? Değil. Beklenenin altında. E, Luna Classic'te bir hareketlenme, bir hacim artışı olması lazım ki büyük bir yakım gelsin. E, tabii ki yüzde otuzluk bir e, arzın yakılacağına yönelik söylentiler de söz konusu durumda Luna Classic'te. Bunun detaylarını da sizlere ilerleyen videolarda detaylı bir şekilde bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. E, tabii şöyle Rebels ekibinden ayrılan Ekber'in bize açıklaması var arkadaşlar. Açıklamaları tabii ki devam ediyor. Luna Classic genelde kötüleyen açıklamalar yapıyordu. Burada Luna Classic'in en büyük sorunundan bahsetmiş bizlere. Ekosistemin kimsenin kullanılmaması diyerekten bizlere bahsetmiş. Luna ile N F S satın aldım. Luna ile Terra Poker oynadım. Ee, üzerine Luna ile kampanyalara katıldım. Luna Classic ekosisteminde paraları kullanan hiç kimse yok. Hiçbir şeyi kaçırmaktan korkarlar. Ay çocuğu zihniyeti diyerekten Luna Classic ekosistemde kimsenin kullanmadığını, aktif bir şekilde kullanılmadığı için bu kadar değersiz olduğunu bizlere özellikle de değinmiş durumda arkadaşlar ki e ben de bir nebze bu fikre katılıyorum diyebilirim. Luna Classic'i tutanlar tam tutuyor, tutmayanlar da zaten satıyor. E, böyle bir karambolün, böyle bir çıkmazın içindeyiz diyebiliriz. Ardından Rebels ekibinin sessiz de, sessizce devasa bir şey üzerine çalışıyoruz. Konuşanlar konuşur, inşaatçılar inşaat eder diye bir e, tweet attı, atmış durumda Luna Classic diyerek de belirtmiş arkadaşlar. Luna Classic'te devasa bir çalışmanın olduğunu bizlere bildiriyor burada. Yakın zamanda önemli haberlere görebiliriz arkadaşlar. Bunları da size özellikle burada belirtirim.
Son olarak da Fatman'in bir açıklaması var arkadaşlar. Tabii ki Fatman yine önemli iddialarla buraya geliyor. E, Coin, Do Kwon'un CoinDesk ile yaptığı son röportaj dokümanını e, burada paylaşmış. İsteyenler için ben Telegram grubumda da, yeni Telegram grubumuzda da bunları paylaşabilirim. E, Kwon'un röportaj sırasında söylediği hemen hemen her cümle bir derece kadar aldatma, inkar veya kaçırma, kaçınma içeriyor. Ağzı gerçeği toza çeviren bir kara deliktir diye de iddiada bulunmuş Do Kwon'un hakkında arkadaşlar. Tabii ki çok fazla iddialar yine yer alıyor. Çok fazla söylem de yer alıyor, söylenti de yer alıyor ve Luna Classic de ister istemez bunlardan etkileniyor diyebiliriz. Manipülasyonlara açık olması bizleri bu nebze sürüklüyor, bu nebze tereddüt içine sokuyor diyebiliriz arkadaşlar. Yine haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.